We are dreaming in the dark.
Günaydın arkadaşlar. Herkese merhaba. Gözlerimi kapatıp açtığımda kayanın üzerinde olmak isterdim. Lakin zaten kayanın üstündeymişim. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün bu videoda şu gördüğünüz elimdeki kamışla, yaklaşık boyu şöyle uzuyor. 3.60 falan oluyor. Bu kamışla ve küflenmiş ekmekle canlı balık, yani tavalık, kızartmalık vesaire balık yakalayacağız arkadaşlar. Canlı balıklara aynı zamanda sistem var, aparat var. Ona takıp büyük zargana balığına da sallayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küflenmiş ekmeğe, oh, bayağı da rüzgardan şey de geliyor arkadaşlar. Kokusu ve şey. Küflenmiş ekmeği iyice suya karıştırıp koku salacağım arkadaşlar. Küçük balıkları çok seviyorlar. Özellikle küflendirdim bu ekmeği. Şöyle görüyorsunuz. Bunu saldıktan sonra arkadaşlar diğer ekmek, bayat ekmeklerle evde olan onlara hamur yapıp küçük balıkları yakalamaya başlayacağım. Haydi bakalım. Evet, şu anda takımımı hazırlıyorum. Şöyle minik kıstırma kurşunlardan kullanıyorum. Ve sinek iğneler. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sinek iğnelerden takacağım. İkili bir takım hazırlayacağım. Ufak da bir şamandıra kullanacağım. Hani en azından balık yakalandığında bunu şamandıramızı 1 gram zaten suyun dibine çeksin ki hani suda biraz dalga var. Balığın alıp almadığını daha rahat görmek için. Misine olarak da ince misineden kullanıyorum. Kaçlıkmış bu? Silinmiş galiba ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 0.14-16 ayarında bir misine. Gördüğünüz gibi inceliği zaten belli oluyor. Haydi bakalım, bunu taktıktan sonra tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, düzeneye kurdum. Şöyle gördüğünüz gibi sinek iğne var üstte. Bir tane de altta var. 12 numara. Bir tane kıstırma kurşun koydum. Ya bu hafif gelseydi bir tane daha ekleyip kesebilirdim arkadaşlar. Ucunda da bir tane 1 gramlık şamandıramız var. Görüyorsunuz, şöyle attığımızda suya, suyun üstünde gayet güzel bir şekilde duruyor arkadaşlar. Evet, altında da zaten balıklar var. Şimdi gelelim yemleme ve nasıl yakalıyorum onu göstereceğim size.
Şimdi bayatlamış artık yemedim ekmeklerden oluşan. Bunlar da küflenmeye yüz tutmuş. İki tane sandviç ekmeği alsam yeterli. Yani bayat ekmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir suya daldırıyorum abi. İyice bir kere daha daldır. Tabii bunu hamur yapıyoruz elimizde. Bunu hamur yaparken suyu da biraz yemleyeyim ki yavrular, ufaklar, yemlik balıklar doluşsun. Aynen. Aşağısı sokar kaynıyor. Umarım kupes yavrusu Antalya'da likkoz diyoruz. Onlar da doluşur arkadaşlar. Evet. Güzel, aşağıda yemlik balıklar fazlasıyla var. Bunlardan büyüklerini tavalık da yapabilirsiniz. Çok lezzetli. İnanılmaz lezzetli. Evet. Onlar yemleniyor aşağıda. Yemlensinler bakalım. Sokar çok gibi sanki ama. Hamuru şuraya koyduk. Küflenmiş ekmeği alıyorum. Küflenmiş ekmeğin amacı suda koku yapması arkadaşlar. Evet, bayağı bir ağır kokuyor. Şimdi küflü ekmeğe oraya attım. Kokuyu saldım. Elimi de iyice yıkayayım burada. Şimdi tutmaya başlayabiliriz. Kovamıza su dolduralım. Hani yakaladığımız balıkları içinde muhafaza etmek için. Şöyle çok doldurmayayım. Ağzına kadar doldurmayacağım. Evet, kovamızı koyduk. Şimdi atışlara başlayabiliriz. Aşağısı da kokudan dolayı bayağı bir balık kaynıyor. Çok zevkli, inanılmaz zevkli bir sistem. Herkese öneririm. Gördüğünüz gibi bayat ekmek, küflü ekmekle neler yapıyoruz neler.
Atar atmaz yine gitti. Mantar battı. Çek. Aha. Yine kaçtı arkadaşlar. Vallahi yine kaçtı. Ya niye kaçıyor ya bu iğneden? Ağzımı yırtılıyor ben anlamadım ki balığın. Kaçmasanıza. Aşağıda güzel sürüler var ama balık kaçıyor. Açıyor mu desem yok, açmıyor da. İğneler sağlam. Ya esas istediğim bir beyaz iğne vardı. Sinek çok sağlam. Onu bulamadım. Bulamayınca da böyle rastgele bir iğne aldım. <coughs> Haydi bakalım. Evet. Yavru sokar. Ufak bebek sokar. Şöyle fazla zedelemeden. Hadi bakalım. Büyü de gel. Geri attım. Dayı yasak değil mi ya 65 yaş altının yüzmesi, sokağa çıkması? Evet. Aha, aldım, geri kaçtı ya. Bak dayı senin yüzünden kaçırdım, gördün mü? Sana bakacağım derken. O balık buraya gelecek. Ya almıştım ne güzel ya. O balık buraya gelecek. Hadi kupesler. Aha. Bu ne? Ya yine sokar. Tavaya ufak sokar arkadaşlar. Bu da olmaz. Bakın şöyle. Dur dur, elimi sokacaksın bak. Lan dur, elime dikenindeydi. Heh. Evet. Hop kaçtı. Yasak yasak dayı yasak. <laughs> Evet karşıdan sahil güvenlik galiba gene. Hadi. Yine mi sokar? Vallahi bıktım. Nerede bu şeyler ya? Oo, bunun dikeni açık. Vallahi bu sokar. Bu gerçekten sokar. Evet. Aman da aman. Hanimiş hanimiş. Senin dikenlerin mi varmış? Senin dikenlerin mi varmış ya? Kaçtı gitti.
Aha. Bakın arkadaşlar. İki tane birden. <laughs> Büyümüşler biraz ama olsun, yine de benim için yavru boy sayılırlar. Vay arkadaş ya, şuna bakın. Bir tane birden arkadaşlar. Sinek iğnenin şeyi. Oğlum diğer kupesler nerede? Allah'ını severseniz ya. Siz gelmeyin abisi. Siz gelmeyin. Heh, sen de git. Kupesler lazım bana. Boya sarkıttım. Bakalım o bölgede ne var? Yine battı. Bu ne? <laughs> Yine mi sokar? <laughs> Her yerdeler ya valla. Pirana pirana. Bebek sokar. Hadi sen de git. Yine sokar. Zargana sizi yiyemez abisi ya. Aslında bu boy sokarlar zargana bakayım bir. Normalde yer zargana ama bilemedim. Bu boy sokarları yer ya. Evet. Biraz irice geldi arkadaşlar. İriceyi de salayım. Şöyle yapsak. Ne yapsak? Takımı kapattık. Kupesler geldi ya. Birazcık ekmeğin ucuna bir dakika. Şöyle yapsak yedirebilir miyiz ki? Takım burada. Oo, doldu aşağısı, doldu. Arkadaşlar aşağısı doldu. Doldu taştı aşağısı. Abi takımı kapattık. Canlı balık geldi. Böyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar gerçekten doldu aşağısı.
Aldı be. Az daha elimle tutuyordum. Vallahi az daha elimle tutuyordum. Evet arkadaşlar aldım. Vallahi aldım bir tane. Harbiden de aldım arkadaşlar. Evet, bunu yaşatmamız lazım. Gördüğünüz gibi güzel bir kupes. Evet, suya attık direkt. Kapağını kapattım kaçmasın diye. Hissederek mantarsız sonunda aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane daha canlı yakaladım ama maalesef yine ağzında kaldı. Yani yine ağzında balığın. Evet arkadaşlar, şimdi yakaladığım canlı balıkları atacağım arkadaşlar. İştenden kablo çıkmazsa bir tanesini alayım. Hava çırpıntılı, çok güzel. Hangisi ya? Ağzında iğne olanı aldım arkadaşlar. Çünkü biraz daha ona göre hassas. Evet. Balığımızı suya koyduk arkadaşlar. Su da biraz yüzsün. Kalama ayarında biraz, çok da kalama vermeyi düşünmüyorum aslında zarganaya. Varsa. Evet, balığımızı aldık. Evet, düşmeden atabildik arkadaşlar. Çünkü leader var. Leader olduğu için biraz sıkıntı. Bayağı da dalga var, şey var. Bakalım zargana var mı yok mu? Zaten zargana olduğunda direkt batırır arkadaşlar. Hiç affetmez. Öyle söyleyeyim.